Kırıldığı gün bugün. Al renkli bayrağımın yükseldiği gün bugün.
Sağlayan o büyük azim ve iman gücünün emsalsiz fedakarlıkları ve kahramanlıkları.
Düzenlemiş olduğumuz kutlama programına hoş geldiniz.
Dikkat!
Kahraman ecdadımızın bize bırakmış olduğu mübarek
15 Şubat. Bu topraklar üzerinde kirli hesaplar yapan işgalci güçlere ve onların işbirlikçilerine unutamayacakları bir ders verdiğimiz gündür. Gümüşhanemizin gurur günüdür. Bugün Gümüşhanemizin bayramıdır. 15 Şubat 1918 ve öncesinde yaşananlar bu toprakların kolay elde edilemeyeceğinin en açık kanıtıdır.
Her karışını kutsal olduğunu göstermişlerdir. Yardımıyla dün olduğu gibi bugün de kahraman oldu.
Yavrum ağlama aylar aylar geldi kiraz aylar.
Elinde Gümüşhane güzelleri.
Bir saniye ya hocam.
Bir de onurlu yaşamak için düşmana ser
Akan Harşit sanki bir şeyler müjdeliyor gibi.
Elbette selah. Haydi.